Merhaba arkadaşlar, Ders Fizik Sınıf 9 konu Madde ve Özellikleri 2. Neler öğreneceğiz? Dayanıklılık, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallık, örnek soru çözümleri. Sevgili arkadaşlar, madde ve özellikleri 1 konusunda kütle, hacim, öz kütleden bahsetmiştik. Ve bunların günlük hayattaki kullanımları ile ilgili örnekler vermiştik. Şimdi de bu konu başlıkları ve güncel hayattaki karşılıklarını inceleyelim. Başlıyoruz. İlk konumuz dayanıklılık. Katı maddelerin dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı şekillerini korumaya çalışmasına dayanıklılık diyoruz arkadaşlar. Dayanıklılığın özellikleri bir kere dayanıklılık ayırt edici özelliktir. Yani maddeden maddeye değişmektedir. İkincisi, günlük hayatta birçok kullanım alanı vardır. Asansör, teleferik, yelkencilik, dağcılık, gemicilik alanlarında halatların dayanıklı olması, inşaatlarda sütunların dayanıklılığı, uçak ve köprülerin farklı kuvvetlere karşı dayanıklı oluşu günlük hayattan örneklerdir arkadaşlar. Diğer özelliği dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile orantılıdır. Yani doğru orantılıdır. Dayanıklılığı hesaplarken kesit alanı hacme bölüp bu değerle karşılaştırıyoruz biz bu hesaplamalarda. Diğer özellik Galileo küp kök yasası ile cismin boyutları artarsa dayanıklılığı azalır, boyutları azalırsa dayanıklılığı artar ifadesini kullanmıştır sevgili arkadaşlar. Son olarak mukavemet bilimi diye bir bilim var arkadaşlar. Bu da cisimlerin yük etkisi altındaki davranışlarını inceler. Mukavemet bilimi. Bir notumuz var. Kesit alanı nasıl alıyoruz değerli arkadaşlar? Bir silindir düşünün. Dik duran bir silindir. Silindirin ortadan düz bir şekilde kesildiğinde oluşan yüzeyimiz bu şekildedir. Bu bunun kesit alanıdır. Silindiri yan yatırdığımızda ortadan kestiğimizde oluşan yüzeyimiz bu şekildedir. Dikdörtgendir. Bu da bunun kesit alanıdır. Kesit alanı kavramı bu şekildedir. Bir kürenin dayanıklılığını nasıl hesaplarız? Küremizi alalım. Dayanıklılık neydi? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile doğru orantılıydı. Bu doğru orantı olduğunu gösterir. Kesit alanımız, yani şurayı kestiğimiz zaman elde ettiğimiz dairenin alanı pi r kareydi. Peki hacmimiz ne? 4 bölü 3 pi r küptü. Bunları sadeleştirirsek 3'ü ters çevir yukarı yazarız. 3 bölü 4 r olur. Kürenin dayanıklılığı 3 bölü 4 r ile ilişkilendirebiliriz. Şimdi bir örnek soru çözelim arkadaşlar. Hemen bir örnek soru çözelim.
Sorumuz şöyle. Aynı maddeden yapılmış K ve L cisimlerin boyutları şekilde verilmiştir. K cismimiz ve L cismimiz. K kare prizmasının dayanıklılığı DK, L silindirin dayanıklılığı DL olmak üzere DK bölü DL değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, dayanıklılık kesit alanı bölü hacim ile doğru orantılıydı. Kesit alanımız K cismi için, kare prizma için kesit alanımız 1 çarpı 1 kare olduğu için, yani şu yüzeyi 1 ile 1'i çarpıyoruz, kare yüzeyi 1 çarpı 1, hacmi ise 1 çarpı 1 çarpı bir de yükseklik 1 bölü 4. L cismi de silindirdi. Bunun alanı, kesit alanı pi r kareden pi çarpı 8'in karesi. Hacmi de pi r kare çarpı h'tı. Pi 8'in karesi çarpı h'tı. Bunlar sadeleşir, 1 bölü 2 kalır. O zaman dk bölü dl 1 bölü 4 bölü 1 bölü 2'den sadeleştirirsek 1 bölü 2 diye bulunur. B seçeneği doğrudur. Diğer kavramımız adezyon. Adezyon, farklı cins moleküllerin birbirine yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine diyoruz. Buna adezyon veya yapışma denir. Adezyonun sıvı katı moleküllerin arasında gerçekleşmesi sonucunda sıvı madde ile katı madde birbirine yapışır sevgili arkadaşlar. Adezyonun özellikleri şöyle sıralayabiliriz. Farklı cins moleküller arasında oluşur. Sıvılar bu sayede bulunduğu kabın şeklini alırlar. Katı maddeler arasında da adezyon görülür. Mesela tozların mobilyaya yapışması gibi. Adezyon şiddeti birbirine temas eden maddelerin cinsine bağlıdır. Mesela telefon tavaya su yapışmaz arkadaşlar, ama diğer tavalara yapışabiliyor. Diğer bir özelliği, yapıştırıcılar birleştirilmek istenen yüzeylerin cinsine göre çeşitlilik gösterir. Mesela kağıt yüzey ile seramik yüzey yapıştırıcıları farklı olması yine adezyon kavramıyla açıklanır. Günlük yaşamda örnekler verecek olursak, yıkanan bardağın üzerindeki su damlası, yağmur sonrası camların ıslanması, çay bardağının çay tabağına yapışması, balığın içinden çıkarılan kaşığa yapışması, boyanın duvara yapışması, pudranın yüzeye yapışması. Bunlar adezyon kavramıyla açıklanabilecek örneklerimiz. Şimdi bir örnek çözelim. Banyo yaptıktan sonra havlu ile kurulanırız. Bu durumda vücudumuzun ıslanması, vücudumuzda su damlalarının durması, havlunun yüzümüz ve vücudumuzdaki suyu alması olayların hangisinde adezyon kuvvetinin etkisini görürüz? Sevgili arkadaşlar, adezyon neydi? Farklı cins maddeler arasında oluşuyordu bu. 1, 2 ve 3'ünün hepsinde adezyon kuvvetini görebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Şimdi kohezyon kuvvetini açıklayalım. Aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon, yani birbirini tutma diyoruz. Kohezyonun özellikleri şunlardır. Katılarda büyük, sıvılarda küçük, gazlarda ihmal edecek kadar çok küçüktür. Katılara katı özelliğini, sıvı ve gazlara akışkan özelliğini kazandırması kohezyon sayesindedir. Cıva moleküller arasındaki kohezyon su molekülleri arasındakinden daha büyüktür. Adezyon kohezyondan büyükse yüzeye yapışma daha kuvvetli olur. Aksine yapışma zayıf olur. Sevgili arkadaşlar, şeklimize bir bakalım. Adezyon kohezyonu büyükse bir sıvıda, kap içindeki sıvıda adezyon kohezyonu büyükse şeklimiz böyle olur. Çukur. Kohezyon adezyonu büyükse bu şekilde tümsek bir hal alır sevgili arkadaşlar. Bu notumuzda söylemiş olalım. Günlük hayattan örneklere bakalım. Süt şişesinden sütün bir arada bulunması, su damlasının küre şeklinde olması, hamur moleküllerinin bir arada bulunması, kohezyon ile açıklanan bazı örnekler. Şimdi bir örnek çözelim. Günlük yaşamda karşılaştığımız yağmur damlalarının küresel olması, hortumda suyun ip gibi akması, tabağın mutfak tezgahına yapışması durumlarında hangilerinde kohezyon kuvvetlerinin etkisi görmekteyiz diyor soru. Arkadaşlar kohezyon aynı cins atomlar arasında meydana gelirdi. 1 ve 2'de kohezyon vardır. 3'te adezyon vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. 1 ve 2. Şimdi yüzey gerilimini tanımlayalım arkadaşlar. Durgun sıvıların yüzeyinin moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek bir zar gibi görünmesine yüzey gerilimi denir. Bardaktaki su yüzeyinin gergin bir zar gibi görünmesinin sebebi sıvı moleküllerin arasındaki çekim kuvvetinin sıvı gaz molekülleri arasındakinden daha büyük olmasındandır. Yüzey gerilimi etki eden faktörleri şöyle sıralayabiliriz. Yüzey gerilimi sıcaklıkla ters orantılıdır. Yani sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır. Bir sıvı üzerine etki eden gaz basıncı artarsa yüzey gerilimi azalır. Dışarıdaki gaz basıncı arttığında yüzey gerilimi azalır arkadaşlar. Bir sıvıya bununla çözünmeyen başka bir sıvı eklenirse yüzey gerilimi azalır. Diğer bir özelliği sıvının yoğunluğu yani molekül sayısı artarsa yüzey gerilimi de artmaktadır. İki tane notumuz var bununla ilgili önemli arkadaşlar. Şeker, gliserin gibi maddeler sıvılar içerisine çözündüğü halde yüzey gerilimi etkilemez. Ancak etil alkol, sabun, sirke, kül, deterjan gibi maddeler yüzey gerilimini azaltır.
Diğer notumuz, yüzey gerilimi sayesinde çengelli iğne, sivrisinek, geridi böcekleri, cüce kök kurdu böceği su üzerinde rahatlıkla durabilmektedirler. Şimdi yüzey gerilimini açıkladık. Önemli püf noktalarını söyledik. Hemen bir soru çözelim. Suyun yüzey gerilimi artırmak için suyu ısıtma, suya tuz ekleme, suya sıvı sabun ekleme işlemlerinin hangileri yapılabilir diyor. Arkadaşlar birinci durumu yaparsak yüzey gerilimi azalır. Yani suyu ısıtma. İkinci durumu yaparsak yüzey gerilimi artar. Üçüncü durumu yaparsak yüzey gerilimi azalır. Dolayısıyla hangisi artar diyordur? Yalnız 2, yani B seçeneğidir. Kılcallık, bu konuyu konuşalım biraz da. Bir sıvı ile bir maddenin moleküller arasındaki çekim kuvvetinin sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olması sonucu gerçekleşen etkiye kılcallık denir. Küçük çaplı 1 milimetreden küçük cam borulara kılcal borular denir. Yani kılcallık arkadaşlar 1 milimetreden küçük çapa sahip borularda veya cam boru veya buna benzer yapılarda meydana gelmektedir. Kılcallık şunlara bağlıdır. Kılcallık iki duruma bağlıdır. Biri kesit alanı, biri de sıvının cinsine bağlıdır. Kesit alanı büyüdükçe yükselme ya da alçalma miktarı azalır sevgili arkadaşlar. Şekle bakalım. Bakın bu borunun kesit alanı, yani çapı daha büyük, bununki daha küçük. Buradaki yükselme 1 birimken buradaki yükselme 3 birim diyebiliriz. Daha çok olması gerekir. Çap arttıkça, kesit alanı arttıkça ne yapar? Yükseklik azalır, az olur. Küçük çapta daha büyük yüksekliğe sahip olur. Diğeri sıvının cinsi yükselme ya da alçalma miktarını etkiler. Mesela su dolu kaptaki su yükselirken civa dolu kaptaki civa alçalır. Bakın su dolu bir kaba cam boruyu koyduk. Su ne yapar? Şu cam borudan yükselir bir miktar. Ama civayı koyduğumuzda tam aksine. Cam borudan yükseleceğine cam borunun içine doğru biraz daha aşağı doğru gider. Yani civa seviyesinin biraz altına kadar, bu şekilde alana kadar gider. Demek ki sıvının cinsi yükselme ya da alçalmayı etkilemektedir. Güncel hayatta örnekler verelim. Köklerle emilen su ve minerallerin yukarıya doğru taşıması, kağıt havlunu veya süngerin su çekmesi, kumaşa damlayan boyanın dağılması, kandil fitilinin gaz yağını emmesi, bunlar kılcallıkla açıklanacak durumlardır.
Hemen bir soru çözelim. Bu soru güzel bir soru. Bakalım siz de çözümünü anlayabilecek misiniz? Su dolu kap içine daldırılan camdan yapılmış K, L, M borularında su seviyelerinin HK büyük, HL büyük, HM olduğu gözlemleniyor. Buna göre cam borularının yarıçapları RK, L, RL, R ve RM aşağıdaki hangisi gibi olabilir? RK, RL, RM. Birimlere bakın, milimetre arkadaşlar. Milimetre. Bu yarıçaplar genelde milimetre düzeyinde oluyordu. Şimdi çözümümüz şöyle. Seçeneklere baktığım zaman şunu söyleyebiliriz. Şimdi HK, HL, HL M, M'ymiş. Yani K, L, M sırasıyla yükseklikte bu şekildeymiş. O zaman kesit alanı bunun tam tersi olması gerekiyor. Kesit alanı yükseklik zıttı. Birbirine tersti. O zaman kesit alanı, yani daha doğrusu yarıçapımız RK, RL, RLM olması lazım. O zaman bu seçeneklere baktığımız zaman hangisi buna uyuyor? K, L, M'ye uyuyor. 0,5, 0,2, 0,3 diyebileceğimiz bir değer uyuyor. Diğerleri uymamaktadır. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, burada dersimiz bitmiştir. Hoşça kalın.